Yukarıda birinci grupta verilenlerden hangileri ikinci grupta verilenlerle yanlış eşleştirilmiştir diyor. Bakalım, Anzavur ayaklanması İstanbul hükümetinin Anadolu'daki milli mücadeleyi ortadan kaldırmak için çıkarttığı isyandır. Doğru mu? Evet. Ali Galip olayı Sivas Kongresi'nin yapılmasını engellemek için görevlendirilmiş Elazığ valisidir. Ancak başarısız olmuştur. Evet, bu da bu şekilde gerçekleşti. Çerkez Ethem isyanı. Çerkez Ethem önceleri düşmana karşı mücadele eden Kuvayi Milliye Şefi iken halifeliği kaldırılması sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne isyan etmiştir diyor. Hayır, düzenli orduya geçmek istemediği için Kuvayi Milliyecilerin çıkarttığı isyanlardan da Çerkez Ethem isyanları. Dolayısıyla bu yanlış. Evet. Doğrudan cevabımız aslında ortaya çıktı. Doğruda bakayım. Düzenli orduya katılmamak için isyan eden eski bir Kuvayi Milliye Birliği'dir. Bu isyan Çerkez Ethem isyanıydı. Bu farklıydı. Dolayısıyla 4 de yanlış. 3 ve 4 D seçeneği doğru cevabımız. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu olarak bilinen 1921 Anayasası'nda 4 madde vermiş. Konularından hangilerine değinilmemiştir diyor. Bakalım. Tek dereceli seçim sistemi değinildiği bir konulardan mı? Hayır, değinilmedi. Tek meclis yönetimi değinildi bu konuya. Çok partili siyasi hayatta değinilmedi. Daha sonra konuşuluyor çok partili düzen. Güçler Birliği ilkesine de değinilmiştir. 1 ve 3 C seçeneği doğru cevabımız. 1920-1923 yıllarında görev yapan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? İhtilalci bir yapıdadır. Milli bağımsızlığı sağlamıştır, gösterilebilir. Güçler Birliği ilkesi uygulanmıştır, gösterilebilir. Ulusal egemenliği hedeflemiştir, gösterilir. Tek dereceli seçim sistemini oluşturmuştur diyor. Tek dereceli seçim sistemiyle oluşmuştur. Hayır, bu 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikleri arasında gösterilemez. Meclis sistemi vardı çünkü. E seçeneği doğru cevabımız. 23 Nisan 1920'de Ankara'da yeni açılan 1. Meclis'te üyelerinden hangilerinin olduğu söylenemez diyor. Söylenilemez. Bakalım. Padişah tarafından tayin edilen milletvekilleri. Böyle bir üye yoktu tabii ki. Padişah artık yok sayılıyordu. Dolayısıyla bir yok.
Eğitim ve sağlık sektörünün temsilcisi olan kadın milletvekilleri. Bu kadın milletvekili durumu daha sonra gerçekleşmiştir. 23 Nisan 1920'de açılan birinci mecliste söz konusu değildir. Cevabımız ortaya çıktı. 3'e de bakalım. Anadolu'daki azınlıkların temsilcileri olan gayrimüslim milletvekilleri, gayrimüslimlere milletvekili olma hakkı verilmemiştir. Dolayısıyla bu da yoktu. Kapatılan Osmanlı Mebusan Meclisi milletvekilleri, evet buradan yer alanlar olmuştur. Dolayısıyla vardı. 1, 2, 3 D seçeneği doğru cevabımız. İtilaf devletleri Sevr'i Osmanlı yöneticilerini onaylatabilmek için aşağıdakilerden hangisine başvurmuşlardır? Burada Sevr Antlaşması'ndan bahsediyor. Milletler Cemiyeti kararlarını uygulamaya, Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğuna, İstanbul'a yakın bölgelerin yeniden işgaline, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükümetiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile İstanbul hükümeti arasında ikilik çıkarılmasına, saltanatın kaldırılarak padişahın İngiltere'ye götürülmesine. Sevr Antlaşması'ndan bahsederken bundan da bahsetmiştik. İlk başta giden temsilci imzalamak istemiyor. Fakat daha sonrasında işgaller oluyor Anadolu'nun birçok yerinde. Dolayısıyla imzalamak zorunda bırakılıyor. İstanbul'a yakın bölgelerin yeniden işgali de C seçeneği doğru cevabımızdır. Yukarıdakilerden hangilerinin 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yönelik çıkan ayaklanmaların nedenlerinden olduğu savunulabilir? Bakalım. Sovyet Rusya'daki rejimin yeni Türk devletine getirilmek istenmesi. Bu böyle bir şey söz konusu değildi. Zaten bu tarihlerde Rusya ile alakalı bir durum çok fazla söz konusu olmuyor. İstanbul hükümetinin halkın dini duygularını istismar etmesi. Evet, din elden gidiyor durumlarıyla isyanlar başlamıştır. Bazı isyanlar bu şekilde olmuştur. Bazı Kuvayi Milliyecilerin düzenli orduya katılmak istememeleri, örneğin Çerkez Ethem, bu da söz konusu olmuştur. Azınlıkların bulundukları bölgelerde bağımsız devlet kurmaya çalışması. Evet, Kürdistan, Ermenistan gibi doğuda böyle devletler kurmak istemesi de söz konusu olmuştur. E seçeneği 2, 3, 4 doğru cevabımız.